Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaelikaya.com.tr.
Sevgili izleyenler, Söz Sende programından merhabalar. Bugünkü konumuz emekliler. Daha doğrusu emeklilerin geçimi. Aldıkları maaşın fiyatından memnunlar mı? Bu onlara ve ailelerine bir ay boyunca geçinmelerine yeterli oluyor mu? Bu konuyu İzmit'teki emeklilerin ağzından dinleyelim. Peki Hasan amca, emeklisin.
Evet.
Aldığın maaştan memnun musun?
Hayır, maaş çok düşük.
Peki bu sana ve ailene bir ay boyunca yetiyor mu? Yeterli mi?
Ya hayır.
Okuyan öğrenci var mı evde?
İki tane okuyanım var üniversite.
Hem de üniversite.
Evet.
Üniversitenin masrafı da fazla olur.
Fazla yok tabii canım. Çalışmasam yani o maaş salat olmaz bize ya.
Bunu karşılamak çok zor diyorsun.
Tabii canım, iki tane çocuk okuyan 1 milyar 100 lira maaş ne yeter?
Peki Niyazi amca, emeklisin.
Evet.
Peki aldığın maaş sana yetiyor mu?
Yetmiyor.
Bir ay boyunca geçiminize yetmiyor.
Yetmiyor. Kira veriyorum. 2-3 kişiyim. Nasıl yetecek?
Kiralar çok yüksek bir de.
400 bin lira.
Evinizin elektrik, su, doğalgazı da var.
Tabii elektrik, su, doğalgaz bunlar yetmiyor.
Mutfak masrafı.
Her ay noksan. Bana 500 bin lira da olsa yani normal değil de o normal geçinirim.
Yani bu maaşı fiyatından memnun değilsin sen bir emekli olarak.
Tabii ya, bu maaşta kimse memnun olur. 1 milyardan maaş memnun.
Kemal Bayar, emekliyim, işçi emeklisiyim. 90'dan beri emekliyim yani. Ve 7800 iş gününden emekliyim yani, yüksek öyle 3-5 gün yani sene değil. Hep çalışarak şeyde özel sektörden yani.
Peki Kemal Bey, emekliyim diyorsunuz. Aldığınız maaştan memnun musunuz?
Nasıl memnun olayım kızım? 1100 lira maaş alıyorum. Nasıl memnun olayım?
Bu size ve ailenize bir ay boyunca geçirmenize yeterli mi?
Ya ailemle ben yani iki kişiyim ama benim üstte kızım var. Vallahi inan o torunlara yani 2 lira verme, iki tane torunum var. 2 lira veremiyorum yani kimi zaman. Yok yani şimdi cebimde de yok.
Bir de evin masrafları var.
Ay, masraf zaten doğalgaz geldi 160 lira.
Elektrik, su.
Elektrik geldi 80 lira. Su geldi 40 lira. Bunun Ekmek 1 lira masrafı, yani ufak cüzi.
Mutfak masrafı yani.
En yani düşük peynir alsam bugün 12 lira. Yani en düşük o da yani yiyilmez peynire kadar.
Mustafa Bey, emeklisiniz. Peki aldığınız maaş size yeterli mi?
Mümkün değil. Yetmiyor.
Aile geçindiriyorsunuz.
Tabii ki aile geçindiriyorum. Kirada da oturuyorum. Mümkün değil. Yani zor geçiniyoruz.
Mutfak masrafları, elektrik, su, doğalgaz.
Her şey pahalı, her şey pahalı. Elektrik, su durmadan zam. Her şey zam. Zam oldukça da ne olacak? Bizim bütçemiz azalacak haliyle.
Evde okuyan öğrenci var mı peki?
Yok, şu anda yok.
Ama yine de yeterli değil diyorsunuz.
Yeterli, yeterli değil.
Bir de kiradayım diyorsunuz.
Tabii kiradayım. Yeterli değil. Mümkün değil, yetmiyor.
Peki Hüseyin Bey, emeklisiniz.
Evet.
Peki aldığınız maaş size yeterli mi?
Kesinlikle yeterli değil.
Bir ay boyunca.
Çünkü 6700 birim iş günüm vardı. Aldığım maaş 800 lira. Çocuk okutuyorum üniversitede.
Bir de üniversite masrafı çok fazla olur.
Yani, üniversite masrafı fazla. Bunları karşılayamıyorum. Zor hal, zor durumdayım. Başımızdaki yöneticiler aldığı gibi savuruyor. Nereden gelir, o nereden gelirse oradan gelsin, gelsin yeter ki. Ama emeklileri düşünen hiçbir siyasi görmüyorum. Hepsi birbirine atışıyor, tartışıyor ama halka sıra geldi mi ne olursa olsun da şeyle beraber ilişip kalkışıyorlar.
Peki Kemal Bey, emeklisiniz. Bir ay boyunca aldığınız maaş size ve ailenize yetiyor mu?
Yetiyor.
Siz yeterli buluyorsunuz fiyatını emeklinin.
Evet ama ek şey de var. Ek gelirim de var.
O yüzden yetiyor ama. O olmasaydı
Yani evet. Ya kıt kanat ucu başı ya denk gelir ya denk gelmez ama yeter de herhalde. Kendi evimde oturuyorum. Şehir merkezinde oturuyorum.
kira vermiyorsunuz o yüzden.
Avantaj, evet. Evet.
Ama mutfak masrafı, elektrik, su, doğalgaz.
Şimdi iki kişi olduğumuz için evde yani evet, yani çoluk yok çocuk yok.
Bir de o yüzden avantaj. <laughs>
Onlar büyüdüler, evlendiler.
Okuyan yok.
Okuyan yok. İkisi de çalışıyor. Yani çok büyük bir sıkıntı yok.
Siz şanslı emeklilerdensiniz.
Aynen öyle. Yani bir sorunumuz yok. Ama daha fazla olsa sosyal yaşantın ona göre daha gelişir. Ama en büyük avantaj dediğim gibi şehir merkezinde oturmamız.
Evet.
Hiçbir yol sorunum yok.
Tabii.
Yola para vermiyorum, eve kira vermiyorum, çocukların gideri yok.
Oh, siz daha ne isteyeceksiniz?
Ek gelirim var. Az da olsa ek gelirim var. Yani onun dışında başka bir şey yok.
Güzel.
Yetiyor.
Şaban Bey, emeklisiniz.
Evet.
Aldığınız maaşın fiyatından memnun musunuz?
Ya memnun değiliz.
Ama olmasa ne yapacaksın? İdare edip gidiyoruz.
Hiçbir şey gelmiyor.
Gelmiyor yani, idare edip gidiyoruz. Devlet ne ayarlamışsa ona boyun eğiyoruz.
Bu maaş size ve hani evdekilere geçinmenize yeterli oluyor mu?
Ya yeterli olmuyor. Ben çalışıyorum. Ben 61 yaşındayım. Hala çalışıyorum. Ve de ağır işlerde, inşaat işleriyle çalışıyorum. Ama yani çalışmasam açıktayım yani. Yetmez.
Bir de kiradaysanız eğer elektrik, su, doğalgaz, mutfak masrafı.
Yok. Ya tabii mutfak masrafı, yani masraf çok. Yani yeterli gelmiyor.
Muzaffer Bey, emeklisiniz.
Evet.
Aldığınız maaştan memnun musunuz?
Hayır, hiç memnun değilim. 811 lira maaş alıyorum. Evet.
810 lira.
811 lira maaş alıyorum.
Bu ailenize ve size geçiminize yeterli oluyor mu?
Mümkün değil, yeterli değil. Çalışmak zorundayım ve yaşım 55. Bu yaştan sonra da iş de bulamıyoruz. Ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız.
Kiradaysanız eğer bir de ev masrafı.
İki odada oturuyorum, 5 çocukla.
5 çocukla ve 811 lira.
Evet, 5 çocukla iki odada oturuyorum. Aynen öyle.
Okuyor çocuklarınız.
Evet, evet.
Çok zor olmuyor mu bu onları geçindirmek?
Herhalde zor. Herhalde zor. Herhalde zor. Yani mesleğime göre işte iş bulabilirsem gidiyorum. Arada sırada.
Bayağı bir zorlanıyorsunuz siz bu şekilde.
Herhalde zorlanıyorum. Evlenecek çocuklarım var. İş kuracağım çocuklarım var.
Okuyanlar var.
Herhalde.
Elektrik, su, doğalgazı var.
Evet, evet. Zaten faturalara yetişemiyoruz ki. Ha, baba evinde oturuyorum. Baba evi olmasa zaten hiç geçim olmayacak.
Bir de kira.
Yani o iki odayda babamızın evinde oturuyoruz.
Kiralar zaten artık fazlasıyla.
Evet, evet, evet.
Evet, siz hiç şey değilsiniz.
Yani devletten, yani hükümetten şunu istiyoruz. Gerçekten sürekli memur, sürekli başka bir şey konuşuluyor. Ama hiç emekli konuşulmuyor. Bu emeklileri artık, yani bu emekliler zaten iktidara getirdi. Ben de AK Partiliyim. Gerçekten söylüyorum, AK Partiliyim. Canımı veririm yani. Ama emekli maaşları gerçekten çok düşük. Çok düşük. Yani bundan mümkün değil. Yani simit yeseniz yine geçinemezsiniz.
Bir de 5 çocuğum var.
5 çocuk var.